Anlatalım. Fast Track bonus biliyorsunuz. İngilizce Fast Track diyoruz ama e, Türkçe'de hızlı bonus olarak çevirdiler. Başlama bonusu. Bu birçok aslında firmada karşılaşılan durumlardan bir tanesi. Çünkü hızlı bonus genelde e, network marketingde kullanılan bir bonus, iyi bir bonus. E, işi hızlandırmak adına, yeni başlayanı motive etmek adına, yeni başlayan birinin hesabında belli bir rakamı gördüğünde daha hızlı motive olmasını sağlayan bir bonus. Ve şu an buradaki dostlarımdan yeni başlayan yoksa üzgünüm ama hiçbirinizi ilgilendirmeyen bir bonus ama takımınızda yeni başlayacak herkesi yakından ilgilendiren bir bonus. Bu bonusla ilgili ilk söylememiz gereken en önemli kural şu. Bazı arkadaşlarım şöyle düşünüyor bu bonusu. Ay içerisinde olacak. Hayır. Bugün ayın on altısı. Bugün kayıt olan biri için on altı Kasım itibariyle bir ay başlıyor ve tam on altı Aralık'a kadar devam ediyor. Bir ay dediğimiz, yani bu bonus hızlı başlama bonusu bir ay içerisini kapsayan bir bonus. Kişinin kayıt olduğu tarih itibariyle başlar. En önemli kısım şurası. Başladığı ayla ilgisi yok. Başladığı günden itibaren bir ay geriye saymaya başlar. Ve bunu ekranınızda görebiliyorsunuz sevgili liderler. Yeni kaydettiğiniz kişi ekranınıza sponsor olduklarım kısmını tıkladığınızda geri işte üç gün oldu, beş gün oldu, altı gün oldu arkadaş gireli gibi uyarılar görmeye başlamışsınızdır. Oradan arkadaşınızın kaç gün kaldığını uyarabilirsiniz. Onlar kendileri de görebiliyorlar. Bu birinci kural. İkinci kural, en kritik ikinci kural. dokuz aylık olmayan Serpil Hanım da söylediği gibi ikinci en önemli kural şu. Bu paket, e, bu e, bonus link gönderildi. Kişi ücretsiz kayıt olduğu anda geri sayım başlar. Paket almak zorunda değil. Yani ben linki gönderdim, arkadaşım kayıt oldu. Ağaca yerleştirme yapmadık. Ama daha paketimi alacağım, üç gün sonra alacağım, beş gün sonra alacağım. on altı Kasım'da ücretsiz üyeliği açtı. yirmi Kasım'da paketini çekti. yirmi Kasım'da yirmi Aralık'a kadar değil. on altı Kasım'dan on altı Aralık'a kadar süresi var. Dolayısıyla ne öneriyoruz? Bu arkadaşın paketi çekeceği gün kaydının olması onun için birkaç gün daha avantaj sağlar. Peki bu bonus nasıl çalışıyor? Bugün fark ettim ki bazı arkadaşlarım bonus konusunda yanlış e, ya da farklı zannedilmiş. E, bu Aynet'in e, sarı bir bayan e, resmiyle paylaştığı bir bonus e, şeyi vardı, hatırlarsınız. E, o bonusta şöyle yazıyor. Fast Track bonusu iki ve katları. iki ve katlarındaki tabir şu. Malum yeni başlayan biri takıma Aynı paket, yani örnek verelim, iki yüz ellilik paketten örnek verelim. İki kişiyi dahil ederse kendi referansıyla olacak. O zaman şirket yüzde kaçsa referans bonusunu ödeyecek. Yüzde kaçsa eşleşme bonusunu ödeyecek. Varsa matching bonusunu ödeyecek. Bir de bu iki kişiyi iki tane iki yüz ellilik başlattığı için artı otuz T L bir hızlı başlangıç bonusu ödüyor. Bütün primlerin üzerine. Belki yine rakamları bilmeyenler için buraya tekrarlayalım. beş yüzde bu rakam yetmiş beş liraya çıkıyor. İki tane bin üç yüzde bu rakam iki yüz otuz T L'ye çıkıyor. İki tane iki bin beş yüzde bu rakam beş yüz liraya çıkıyor. Ve iki tane beş binde bu rakam bin iki yüz T L'ye çıkıyor. Şimdi iki tane yer kritik. Yani genelde kafa karıştırabilir. Unutmamamız gereken şey şu. Her yapılan iki kayıt için. Yani bir tane bin üç yüz aldık, bir daha da almadık. Bir bonus hak etmiyoruz. En az iki tane olacak. Peki ben dört tane bin üç yüz aldım. O zaman iki defa iki yüz otuz alacağım. Yani iki ve katları dediğimiz o. İki tane de bonus hak edeceğim. İki tane daha var. Bir daha hak edeceğim. İki tane daha var. Bir daha hak edeceğim. Peki sınır ne? Sınır yok. on tane beş bin paketten arkadaşınızı refer ettiniz. Her iki tanesi için bin iki yüz. on tane kaydettiyseniz beş kere bin iki yüz. Çünkü beş defa ikilediniz. İkile. Komik oldu biraz. Şimdi bu bonusta belki kafayı karıştırabilecek bir şey göstereceğim. Bugün çünkü biz arkadaşlarımızla bunu konuştuk. Diyelim ki referans aldınız. Bir tane beş bin. Yeni başlayan arkadaş. Sonra bir tane iki bin beş yüz aldım. Bir tane de bin üç yüz aldım. E, hiçbiri birbiriyle eşleşmedi. Nasıl olacak? O zaman şirket,
Neyse tamam, ben ben de seni çağırdım.
ben de bana mı, bana mı söylüyorsunuz Dilek Hanım? Yok. Bana söylemiyorsunuz. Bir tane beş bin, bir tane iki bin beş yüz, bir tane bin üç yüz. Hiçbiri eşleşmedi gibi oldu. İki tane bin üç yüz yok, iki tane iki bin beş yüz yok. Birer tane var. Neye bakıyor şirket? Önce en üstteki pakete bakıyor. beş bin. Var mı bir beş bin daha? Yok. O zaman bir kere beş binden almayacak bu arkadaş diyor.
Yok.
Siliyor. Sonra iki bin beş yüze bakıyor. Var mı eşleşme? Var.
Var.
Nerede var? beş binde.
Beş bin lira.
O zaman hangisinden eşleyecek? iki bin beş yüzden. Ne kadar ödeyecek? beş yüz T L. Ödemesini aldı. Bitti. Şimdi bir sonraki iki bin üç yüze. bin üç yüzden sonra paket var mı? Yok. Aa, buradan da bin üç yüz arttı. Hayır. Oradan bin üç yüz artmadı. Bu bir paket, bu da bir paket.
O zaman filmi biraz değiştirelim. Bir de burada iki yüz elli liralık paketi vardı. bin üç yüz eşleşme var mı? Yok. Sildik. iki yüz elli. Var mı eşleşme? Var. Nerede? bin üç yüzün içinde. Eşleşti. Artı otuz da buradan aldık. Niçin otuz? Çünkü iki yüz elliler eşleşti. bin üç yüzler değil. Bu şekilde ödeme yapıyor. Önce en üste bakıyor. Eşleşmiyorsa bir altına bakıyor. Bir altındaki paketin üstüyle eşleşiyor. Bir altındakine bakıyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şöyle de değiştirebiliriz. Biraz zorlaştıralım, kafaları karıştıralım diye. Bir tane daha iki bin beş yüz olsun. Bir tane de bin üç yüz olsun. Yine aynısı. Aa, bu iki tane iki bin beş yüz eşleşti, iki tane bin üç yüz. Böyle de bakabilirsin. Benim söylediğim gibi de. İki tane iki bin beş yüz, iki tane bin üç yüz. Çünkü burada iki tane bin üç yüz var gibi. Bu şekilde eşleşme bonusu ödeniyor dostlar. Ve bu bonus bence tarihte gelmiş geçmiş en en ama en akılla konulan bonuslardan biri. Çünkü yeni başlayan birinin basit bir hamleyle anında paketini, parasını çıkartabildiği ve ekranı açtığında vay anasını dedirtecek kadar rakamı gösterebileceği bir bonus. Malum bu şirket bonusunu koyduğunda aramızda inci kariyerinde yedi bin sekiz yüz lira çek gösteren arkadaşlarım oldu. İnanılmaz. Sadece üç bin liraya yakın fast track alan dostlarımız oldu takımımızda. Çok büyük güzellik. O yüzden bu bonus yeni başlayana çok iyi anlatılmalı. Çünkü bu bonusla hem yeşim olunur hem star olunur. Bu star olmayı da destekleyen bir bonus. Niye? İki referans alsın ki, biliyorsunuz star olmak ne demek? İki referans al, aldıklarında iki referans alsın. Hem starlığa koşturabilen bir bonus. E, star olmak, yeşim olmak birbirini tamamlayan şeyler. Bin aile olmak için yeni başlayan biri inci olursa ve fast track'ini iyi kullanırsa aynı ay inci olarak da bin aileye girebilir. Örnekleri var dostlar. Umarım bu da kafanızda canlanmıştır. Var mı sormak istediğiniz bir şey bu bonusla ilgili? Evet. İki tane ihtimal olur. Ya hiçbir şey anlaşılmamıştır ya her şey anlaşılma, anlaşılmıştır sessizlikte. Yücel abim kafasını salladığına göre anlamış. Diğer arkadaşlarım beni dinliyor gibi yapıp kameralarını kapatıp telefonları kenara mı attılar acaba?
Sesleri, ha Ahmet Bey de.
Ata, Ata Bey, Ata, Ata Bey herhalde bu e, bonus bir aylık için alınıyor.
Efendim.
Öyle anladım değil mi? Yeni, yeni, yeni kayıtlar için.
Aynen doğru anladınız. Bu bonus yeni başlayan bir arkadaşımızın otuz gün dediğim gibi kayıt olduğu gün itibariyle başlayan bir bonus. Eğer kaydolmuş tarihiniz otuz günü geçtiyse üzgünüm, bu bonus sizi ilgilendirmiyor.
Hmm.
Ne yazık. Sponsorunuza kızabilirsiniz. Size bunu söylemediği için.
Evet, kızıyorum. Evet. <laughs> Ya da dedi biz mi anlamadık ki acaba?
Ee, o zaman ben genelde sponsorumdan şunu öğrendim. Bu durumlarda bir sonraki gireceği aynı şeyi yapma.